Efendim merhaba. Daldan Dala Tarihin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben Deniz Orçun Gül. Bu hafta bildiğimiz üzere İkinci İnönü Muharebesi'nin yıl dönümü. Yani bu videoyu işte yirmi dokuz Mart akşamı yayınlayacağım ben. Bundan birkaç gün sonra bir Nisan İkinci İnönü Zaferi'nin yıl dönümünü kutlayacağız. yüz ikinci yıl dönümünü kutlayacağız. Önemli bir tarih. Bildiğimiz üzere milli mücadelenin içerisinde en önemli dönüm noktalarından birisi olan İkinci İnönü Zaferi yirmi üç Mart bin dokuz yüz yirmi bir ve bir Nisan bin dokuz yüz yirmi bir tarihleri arasında gerçekleşmiştir. Yani birkaç gün sonra bu zaferin yüz ikinci yıl dönümünü kutlayacağız. Ben de bu münasebetle bu videoda bu muharebenin içe-, muharebelerin içerisinde, İkinci İnönü Muharebesi'nin içerisinde önemli bir kırılma anı ve önemli bir dönüm noktası olan Metristepe taarruzuna dair arşiv belgeleriyle temellendirdiğim kıymetli bir tarih, daldan dala tarih sohbeti hazırladım sizlere efendim. Dilim döndüğünce ifa anlatmaya ve açıklığa kavuşturmaya çalışacağım meseleyi. Umarım hatasız ve kazasız belasız bir şekilde, güzel bir şekilde izahat yaparım. Metristepe taarruzunu iyi bir şekilde size izah edebilirim. Aslında Metristepe taarruzunu anlatmaya başlamadan önce, yani yüz iki yıl önce bugünden birkaç gün öncesine bakmak gerekiyor. Meseleye biraz daha geriden almak gerekiyor. Çünkü bu taarruzun bir stratejik temeli var. Zaten bu stratejik temel milli mücadelenin en başından beri aslında yapılan bir taarruzun, en ufak bir taarruzun bile, en ufak bir planın bile, herhangi bir muharebe, işte İkinci İnönü Muharebesi olsun, gerek Eskişehir Kütahya Muharebesi olsun, Sakarya Muharebesi ya da Büyük Taarruz'da olsun, en ufak bir muharebenin bile ne kadar planlı, stratejik ve koordine bir biçimde organize edildiğini gözler önüne seriyor aslında. Bu nedenle birkaç gün öncesinden, öncesine merceğimi çevirmek istiyorum öncelikle. Tarih yirmi altı Mart bin dokuz yüz yirmi bir. altmış birinci Tümen Kumandanı İzzettin Çalışlar Paşa, yani İzzettin Bey, Oluklu ve Rıza Paşa bölgesinde bulunan tümen ihtiyatlarından harekete hazır bir şekilde bulunmalarını emrediyor bu tarihte. Çünkü Yunan ordusu bir süvari alayıyla öğleden sonra Gündüzbey yönünde ilerlerken piyadeleri de Yağızahrat Gedihi sırtlarına çıkar. Böylece henüz Metristepe'ye yönelik bir hareket yok. Ancak birkaç gün sonra bu bölgenin, Metristepe bölgesinin yoğun bir şekilde hareketleneceği, gerek düşman askerleri açısından gerekse de Türk taarruzu açısından hareketleneceği belli.
Yani bölgeye, bölgenin yakınlarına asker konuşlandırılmasından anlaşılan bir olgu bu. Onun için zaten mercihi birkaç gün öncesinden aldım. O gece, yani yirmi altı Mart gecesi Gündüz Bey'in kuzey sırtlarına çekilen Yunan Söğüt bölgesinin güneyine geçmediği ve yalnız öncü alayını ileri sürdüğü için ciddi muharebeler yaşanmıyor bu gece. Ancak Türk güçleri ertesi gün yapılacak olan taarruz için yeni mevziler aramaya koy-, ar-, almaya koyulacak. Özellikle on birinci Tümen, yirmi dördüncü, altmış birinci ve Kocaeli Tümenleri ertesi gün Söğüt'teki düşmana karşı taarruz için hazırlık, hazırlıklarına akşama kadar kıtalarına uygun bir şekilde yanaştırmaları istenecek. Bu da stratejik bir hamledir ve İsmet yirmi yedi Mart günü saat altı yirmide altmış birinci Tümen'in sağ yanına taarruzla saldırı başlıyor. Ve İzzettin Bey yüz doksanıncı alayın ikinci taburunu Hayriye'de toplayacak. Metristepe'de ise yalnızca bir bölük bırakacak. yirmi yedi Mart'tan sonraki gün, çok değil hemen bir gün sonra yirmi sekiz Mart günü ne yazık ki Metristepe düşecek. Ancak Yunan'ın yirmi sekiz Mart günü kazandığı en önemli gelişmelerden birisi, en önemli zafer olarak tanımlanabilecek, tabii ki o gün şartları ekseninde tanımlanabilecek en önemli zaferlerden birisi belki de Metristepe olacak. Ancak her şey burada bitecek mi? Tabii ki burada bitmiyor. Hemen bir gün sonrasına bakıyoruz. yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Batı Cephesi Komutanı, Garp Cephesi Genel Komutanı İsmet Paşa tarafından Metristepe'ye yapılan taharruz hakkında Genelkurmay Başkanlığı ve Güney Cephesi Kumandanlığı'na verilen bir sabah raporu var. yirmi dokuz Mart'ın sabah raporu, yirmi dokuz Mart'ın sabahını kapsayan bir sabah raporu. Bu raporu incelediğimizde dördüncü Fırkanın Nisfur Leyl'de, yani gece yarısında Metris, Metristepe'ye icra ettiği taarruz muvaffakiyetle neticelenmemiştir. Bu kıtaat Yörük, Çepni, Şimal, Kuzey sırtlarına yerleşeceklerdir. Düşman bugün, yani yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de tarihinde Gündüzbey ve Teketepe mıntıkalarında faal görülmektedir. Çiftlik ve Akpınar şark sırtlarında bulunan yirmi dördüncü Fırka mıntıkasında sükunet vardır. yirmi dördüncü Fırka topçuları Metristepe'deki düşmana müessir etkili topçu ateşi yapmaktadır. on beşinci Fırka cephesinde geceleyin keşif kolu müsedematı, yani çarpışması olmuştur. Erkan-ı Harbiye Umumiye Riyaseti Cenup Güney Cephesi Kumandanlığına yirmi dokuz sıfır üç bin üç yüz otuz yedi saat sekiz otuzdan evvel arz edilmiştir. Garp Cephesi, Garp Batı Cephesi kum-, Kumandanı İsmet olarak ifade edilen, transkribe Türkçe'ye çevrilen bir belge var, arşiv belgesi var. Bu belgeyi de sizlerle paylaşacağım zaten efendim. Metristepe'deki son durumu, yani yirmi dokuz Mart sabahındaki durumu, yani o bölgedeki durumu gözler önüne seren önemli bir arşiv vesikası. yirmi dokuz Mart'tan bir gün sonra otuz Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihine geldiğimizde, yani yüz iki yıl önce hemen hemen bu zamanlar yirmi dördüncü Tümen Komutanı Mehmet Hulusi Bey saat dokuzda, otuz Mart günü saat dokuzda İzzettin Bey'e yazdığı raporda ortamın sakin olduğunu ve böyle bir ortamda Metristepe'ye imha ateşi yapıp tepeyi işgal edeceğine dair teklifini bildiriyor. Bir teklif sunuyor. Bu taarruza tabii ki onay çıkıyor. Ancak yirmi dördüncü Tümen bu taarruzunda başarılı olduğu söylenebilir mi, söylenemez mi? Bu tam kestirilemiyor. Yani bu otuz Mart tarihli bir arşiv vesikası var elimizde. Birazdan onu da detaylandıracağım sizlerle ve paylaşacağım sizlerle. Yunanlılar cesaretlenerek bu gündeki taarruzdan, yirmi dördüncü Tümen'in yapmış olduğu bu otuz Mart tarihindeki bu taarruzdan cesaretleniyor. Hatta bir alay karşı taarruza çıkıyor. Bu taarruz karşısında karşı taarruz gerçekleştiriyor. Bu taarruz zor durduruluyor hatta. Zor bir durum gözler önüne seriliyor. Ancak dediğim gibi yapılan bu taarruz, yani yirmi dokuz Mart tarihindeki bu, yani pardon otuz Mart tarihindeki bu gelişme, işte bu Mehmet Hulusi Bey'in taarruz teklifi üzerine gerçekleşen bu gelişme aslında önemli, sonraki gün, birkaç gün sonrası için gerçekleşecek gelişmeler için önemli bir önemli bir keşif seferi oluyor. Keşif taarruzu oluyor aslında. Bu anlamda önemli. otuz Mart tarihli otuz Mart bin üç yüz otuz yedi tarihli Sağ Cenah Kumandanı İzzettin Paşa'nın Garp Cephesi Kumandanlığı'na gönderdiği bir rapordan son durumu öğreniyoruz bölgedeki, Metristepe bölgesindeki. Paşa şu bilgileri veriyor bize. Birinci fırkanın sağ cenah kısmında vaziyet iyidir. Elmacık Deresi şimal sırtlarında düşmanın gösterdiği kesafet üzerine bir aralık geri çekilerek kıtaatımız tekrar ileri sürülmüştür.
Ve mevzi muhafaza edilmiştir. altmış birinci Fırkayı Elmacık Deresi Şimar sırtlarından Hayriye istikameti umumiyesine karşı taarruza geçirdim. Mürettep Fırka Metristepe cephesinde düşmanın bir iki taburla yaptığı taarruzu tevkif etmiş, durdurmuş ve tart etmiştir. Yani uzaklaştırmıştır. Yani otuz Mart tarihinde kesin bir şey söyleyemeyiz. Yani işte şu taraf daha avantajlı duruma düştü. Bu arşiv belgesi de bunu gösteriyor. İşte Yunan tarafı Metristepe bölgesinde daha avantajlı bir konuma düştü. Ya da Türk tarafı daha avantajlı bir konumda diye bir çıkarım yapamayız. Çünkü belgeye göre görüldüğü gibi çok daha bir kayıp, gerçek ciddi anlamda bir kayıp görülmemekte. Bu taarruzun üzerinden yaklaşık bir gün daha geçiyor. Yani otuz bir Mart bin üç yüz otuz yedi, bin dokuz yüz otuz bir Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihine gidiyoruz. Bu tarihte sağ yan grubu komutanı İzzettin, sağ cenah grubu komutanı İzzettin Bey saat dokuzda Batı Cephesi komutanlığını arayarak Metristepe'ye bir keşif taarruzu yaptıracağını ve dördüncü tümen ile tepeyi geri almak için taarruza kalkmak istediğini bildirecek. dördüncü Tümen Komutanı Nazım Bey de bu süreçte Metristepe'ye taarruz yapılması gerektiğini savunmuştur. Bu taarruz planı tabii ki İsmet Paşa tarafından da onaylanacak. Birinci ve dördüncü tümenlerin Metristepe'ye taarruz yapması kararlaştıracak, net, kararlaştırılacak neticede sonuç olarak. Daha önce de alınan bir kararla dördüncü tümeni Poyra'ya gönderilmesine emir verilmişti. İlgili emir geri alınıyor. Bu, bu keşif taarruzu kararına verilmesinden daha sonra ilgili emir geri alınacak ve Metristepe'ye artık topyekün bir taarruz planlanıyor Metristepe bölgesine. Bunu nereden anlıyoruz? Topyekün bir taarruz planlandığını. Artık bütün topları taarruza destek verilmesi emrediliyor. Bütün toplarla buradan anlıyoruz. İzzettin Bey bu süreçte birinci tümen kıtalarını asıl mevzilerine, dördüncü tümeni de ihtiyata alarak otuz bir Mart bin dokuz yüz yirmi bir gecesi yüz doksanıncı alay ile Metristepe'ye bir baskın yapmaya karar verecek. Fakat bu fikir cephe komutanı İsmet Paşa tarafından kabul edilmeyecek. Çünkü İsmet Paşa doğru olanın bütün cephede zayıf keşif kollarıyla baskınlar yapılması olduğunu düşünüyor bu süreçte. Ve Yunan'la temasın muhafazasını, teması asla koparmamayı, koparmamak gerektiğini, irtibatı koparmamak, temasın koparılmaması, muhafaza edilmesi gerektiğini düşünüyor.
otuz bir Mart öğle saatlerine baktığımızda Yunan kuvvetlerinin elinde olan Metristepe işte birinci ve dördüncü tümenler ile İzzettin Bey'in desteği sonucunda şiddetli bir taarruz gerçekleşecek ve Yunan kuvvetleri hem maddi hem maddi hem de manevi anlamda bu taarruzdan gerçek anlamda kayıplar vererek, çok güçlü, çok ciddi kayıplar vererek ciddi bir yara alacaklar efendim. Zaten kısa bir süre sonra ikinci İnönü zaferini getiren, Türk ordusuna ikinci İnönü zaferini getiren önemli başarılardan birisi de Metristepe'de kazanılmış olacak böylece. Önemli bir stratejik bir konuma sahip Metristepe. Bu anlamda, bu anlamda Metristepe'ye yapılan taarruz harekatı çok önemli. İkinci İnönü Muharebesi içerisinde. Zaten onun için üzerinde bu kadar çok duruyorum ve detaylandırma ihtiyacı duyarak bir video çekme ihtiyacı hissettim. Son olarak artık İkinci İnönü zaferinin kazanıldığı, Türk tarafı için İkinci İnönü zaferinin kazanıldığı güne gidelim. Sizlerle bir sıfır dört bin dokuz yüz yirmi bir yani bir sıfır dört bin üç yüz otuz yedi tarihli kıymetli bir arşiv vesikasını paylaşmak istiyorum. İsmet Paşa Metristepe'den son durumu bildirdiği değerli bir arşiv vesikası. Bu arşiv vesikasını değerli kılan şey Metristepe'deki son durumu gözler önüne sermesi. İsmet Paşa şu şekilde tanımlıyor bugünü, yani Nisan başını, Nisan'ın birini, birinci gününü Metristepe'de. Metristepe'de bir sıfır dört bin üç yüz otuz yedi saat altı otuz sonra da, yani akşam on sekiz otuzda gördüğüm vaziyet Gündüzbey şimalinde, kuzeyinde sabahtan beri sebat eden ve dümdar artçı olması muhtemer, muteber bulunan muhtemel bulunan bir düşman müfreze-, müfrezesi sağ cenah kanat sağ, sağ cenah grubu taarruzuyla gayrı muntazam olarak çekiliyor. Yakından takip ediyoruz. Hamidiye istikametinde temas ve faaliyet yok. Bozüyük yanıyor. Düşman binlerce maktulleriyle, yani ölüleriyle doldurduğu muharebe meydanını, silahlarımızı terk etmiştir. Yani düşman artık çekildi diyor. Bölgeyi bize bıraktı diyor. Garp Cephesi kumandanı İsmet Paşa'nın bu arşiv vesikasından verdiği bilgiler bize bunları sunuyor efendim bugün. Bugünden baktığımızda.
Sonuç olarak efendim bir analiz yapmam gerekirse İkinci İnönü Muharebesi içerisinde Metristepe bölgesi en muharebenin en can alıcı ki döneminden zaferin kazanıldığı döneme kadar hayati ve hayati öneme sahip stratejik ehemmiyet arz eden bir bölge olmuştur. Bu nedenle de Metristepe bölgesine yapılan taarruzlar, gerek keşif taarruzları gerekse de zaferi getiren taarruzlar, savaşı anlamamız için ve muharebenin gidişatını anlamamız için bize zaferi kazandıran bu hususları tespit etmemiz için önemlidir. İkinci İnönü Zaferi'ni kutluyorum. Bütün vatanımıza ve milletimize kutlu olsun İkinci İnönü Muharebesi'nin seneyi devriyesi, İkinci İnönü Zaferi'nin seneyi devriyesi efendim. İkinci İnönü Savaşı'nda hayatını kaybeden bütün şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Ruhları şad olsun, mekanı cennet olsun. Yeni bir Daldan Dala Tarih sohbetinde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim çanını açmayı lütfen unutmayınız. Sevgilerimle, saygılarımla görüşmek üzere.